Evet sevgili bahis severler, Türkiye'nin en iddialı iddaa kanalı İddaabilir T V'ye hoş geldiniz. yirmi yedi Nisan Cumartesi gününün bülteniyle yeniden sizlerle birlikteyiz. Dur ileri alma, iki dakika bir şey rica edeceğim sizden arkadaşlar. Şurada bir anket paylaşacak yönetmenimiz. O anketi basıp üstüne oradaki kutucukları işaretleyip böyle ankete katılırsanız ve yorumlarda da düşüncelerinizi bizlere bildirirseniz seviniriz. Sizlere daha iyi hizmet verebilmek adına İşte görüşlerinizi, önerilerinizi merak ediyoruz. Mesela nedir? O bir şey olsun ya da bu olmasın, bu kötü ya da şu da olsun diye. Ama iki şey isteyeceğim sizden. Bir, ben antipatik bile gelebilirim size ama beni değiştirme şansınız yok. Ben hep burada olacağım. Onun dışında kupon ver demeyin. Kupon zaten veriyoruz. Videoları baştan sona kadar izlerseniz ileri almadan, mesela yönetmenim şu an şurada paylaşıyor. Tahminstiplus nokta com'da her gün kupon tavsiyelerimiz oluyor. Faydalanabilirsiniz. Yine hazır bahsetmişken, yeri gelmişken Perşembe günü ne yaptık? Yorumlarımızdan tahminlerimiz yedide beş şeklinde tutmuştu. Ee, ve başarılı olan kuponumuz da vardı. Hemen ekrana versin yönetmenimiz. Arda'nın ve benim birer kuponum tuttu. İşte gördüğünüz gibi Arda'nın bir tane iki nokta altmış iki oranlı, iki altmış iki oranlı kuponu tuttu ve benim de Perşembe günü yine üç sıfır dört oranlı bir kuponum tuttu. Değerlendiren arkadaşlarımızı tebrik ediyoruz. Ee, onun dışında arkadaşlar kuponlarımızı tutturabilmek için, bizleri dinlerken daha rahat anlayabilmeniz için ve kasanızı yönetebilmeniz için, dediğimiz gibi bu tür bilgiler için önce tanıtım videosu şurada çıkan yönetmenim paylaşıyor. Arkasından da yine kupon nasıl yaparız, kasayı nasıl yönetiriz adlı videomuzu bir kere bir izleyin. Özellikle her gün yüzlerce arkadaşımız geliyor. Hepsine hoş geldiniz diyoruz ve onları izlemeleri şart kupon tutturabilmeleri için. Diğer sıkılan arkadaşlar, bunlara devamlı söylediğimi, hatta bazılarınız diyor hani reklam yapıyor arkadaşlar, o kadar gidin izleyin şunu bir adam kazansın diyor da benim kazanmamla alakası yok, siz kazanın diye izlemesi lazım. Yoksa ben izlemeseniz de olur, beni ilgilendiren bir konu yok ama sonra neden yattık demeyin. Ee, ve hemen Cuma günü geçelim. Cuma günkü tahminlerimiz de yine e, Göztepe Başakşehir maçı hariç full diyebiliriz. Orada da şöyle, ben orada iki üç gol önermiştim gollere gidecek arkadaşlara. Onun dışında Göztepe'nin gol atamayacağını düşünerek iki sıfır ya da üç sıfır Başakşehir alır demiştim ama bir arkadaşımız bu yorumumuzdan mesela karşılıklı gol yok demiş. Tersten de olsa tuttu sonuçta, Başakşehir atamadı, Göztepe attı. Demek ki yine faydası oldu. Onun dışında iki üç golü kendi kuponumda ben değerlendirmiştim yine sitemizde. Hemen yönetmenim ekrana yansıtsın yine. Cuma günü e, tahminstiplus nokta com'da dört nokta sıfır iki oranlı bir kuponumuz tuttu. Adeta cımbızla çekmişiz tercihlerimizden. Ve yine Arda'nın da bir kuponu başarı sağladı. Gördüğünüz gibi üç altmış iki orandan o da kazandırdı. Bir de Kürşat Çiçek kardeşimizin Gol Makinesi adlı hem sitede tahminstiplus nokta com'da Gol Makinesi, yukarıda yazar kombinlerinin yanında Gol Makinesi, yazar kombinlerinde de bizim kombinlerimiz var. Kupon tavsiyelerimiz var. Onun da dört tane maçı ekranda gördüğünüz gibi üç kırk iki orandan kazandırdı. Aynı zamanda Kürşat kardeşimizin yine Gol Makinesi isimli YouTube kanalını da takip edebilirsiniz. Orada da kısa kısa yorumlarla, videolarla, verdiği kuponlarla sizlere yardımcı olmaya çalışıyor. Orada da yine sürpriz tahminleri oluyor sizler için. Hatta yine Cuma günü başarılı olan maç tahminleri vardı. Onu da takip edebilirsiniz.
Buraya kadar dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Onun dışında söyle, sizlerden istediğimiz tek şey var arkadaşlar. Yorumlarınızı yapın, like'larınızı yapın. Bizlere bu şekilde destek olun. Bir de o videoları izleyin. Bitti gitti. Bizim sizden başka bir isteğimiz yok. Bir de ne diyecektim? YouTube'da şu son zamanlarda YouTube'dan kaynaklı bir sorun var arkadaşlar. Mesela beğen diyorsunuz. Ee, tekrar aşağı inip yukarı çıktığınızda o beğen gitmiş oluyor sanki. Siz beğeni atmamış gibi oluyorsunuz ama duruyor orada. Videodan çıkıp tekrar girdiğiniz zaman durduğunu göreceksiniz. Ben de sizin yorumunuza mesela beğen yapıyorum, kalp atıyorum. Benim kalp de gidiyor. Böyle bir aşağı kalp ata ata gidiyorum ya, yukarı tekrar çıkıyorum kontrol etmeye. Hepsi gidiyor gibi görünüyor ama videodan çıkıp gelince orada durduğunu görüyorsunuz. Yani ben beğeni atıyorum, YouTube geri alıyor, ben bir daha atıyorum diye uğraşmayın. Bir kere beğeni attıysanız bitti. Ondan sonra takılmayın gerisine. Tekrar baktığınızda yok gibi görünüyor ama YouTube'da böyle sorunlar yaşanabiliyor. Hemen hızlıca maçlarımıza geçelim. Cumartesi pazar iki bültende veriyorduk ama e, bu hafta biraz geç kaldık. Sorunlar yaşadık. Ondan dolayı tek bültende çıkarmaya çalışacağız. Evet, hemen maçlarımıza geçelim arkadaşlar. İlk mücadelemiz yüz dokuz koduyla Türkiye'de saat on altıda Rize Spor kendi evinde Sivas Spor'u konuk edecek. Bu arada arkadaşlar benim yorumladığım maçlar dışında burada yorumlarda veya Instagram'da e, bana ekstradan şu maç ne olur, kuponuma şunu koydum, şu nasıl olmuş, bu maçı niye yorumlamadın demeyin. Ya oranı beğenmemişimdir ya tehlikeli görmüşümdür. O yüzden sadece sizlere seçtiğim maçları değerlendirirseniz sevinirim. Onun dışında kendi düşüncelerinizle de yine eklemeler, çıkartmalar yapabilirsiniz. Bunlara cevap verecek zamanımız yok. Ayrıca yine köşede yönetmenim paylaşır ekranın köşesinde İddaabilir T V Sukru küçük harflerle birleşik İddaabilir T V Sukru olarak Instagram hesabımızdan da bizleri takip edebilirsiniz. Oradan da duyurular, bildirimler ve zaman zaman canlı yayınlarımızda sizlere yardımcı olabiliyor, olmaya çalışıyoruz. Sevgili Arda ile birlikte. Ee, Rize Spor Sivas Spor mücadelesine baktığımız zaman evet, bütün karşılaşmalarda ihtiyacı olan, düşmüş, çıkmış, şampiyonluğa oynayan, bunları da değerlendirirseniz sizler açısından iyi olur. Tehlikeli maçlardan uzak durmaya çalışalım. Rize Spor'un ikinci yarıdaki performansı muazzamdı. Şu an için neredeyse Avrupa'ya oynuyorlar. Biliyorsunuz Galatasaray kupayı alacak olursa beşincilik önemli olacak Avrupa'ya gitmek açısından. Rize Spor'da Antalya ve Alanya ile beraber beşinci sıranın en büyük adaylarından biri. Sivas Spor'da yine içeride dışarıda futbolunu oynamaya çalışan, e, alt sıralardaki takımlara göre e, nispeten daha rahat, biraz daha e, ama yine de hala puan veya puanlara ihtiyacı olan bir takım. En son Konya ile berabere kaldıktan sonra Beşiktaş'a uzun bir süre direndikten sonra free kick golüyle yenildiler iki bir. E, burada onların da açık futbol sergileyeceğini ve gol bulacağını düşünüyorum ben. Her iki takımda da önemli sakat cezalı bir sorun. Rize'de bir nokulma var sakat ama onun dışında herhangi bir sorun yok. Her iki takımda da ben gol bekliyorum. Karşılıklı gollerle üste gel- gidecek bir mücadele bekliyorum. Ben tempolu, zevkli bir mücadele. İki takımın da açık oynayacağı bir kırk beş orandan üst öneriyorum. Ayrıca Rizespor da galip gelebilir iki bir üç bir gibi diye düşünüyorum. Alternatif kuponlarınızda belki galibiyetini değerlendirebilirsiniz ama benim öne çıkardığım tercih üst olacak. Bir sonraki maçımızda yüz on iki kodlu mücadele Fortuna Düsseldorf kendi evinde Werder Bremen'i ağırlayacak sevgili arkadaşlar. Yine günün güvenilir maçlarından biri bana göre. İki takım da Üst sıraları hedefliyor. Werder Bremen'in hatta Avrupa potasına girme şansı var. Düsseldorf'ta rahat bir takım orta sıralarda. Onun da performansı gayet iyi. Yine içeride dışarıda goller bulabiliyorlar. Açık futbol sergileyeceklerdir. Werder Bremen de hafta, geçen hafta Bayern'e yenildikten sonra kupada da hafta arasında Bayern'le karşılaştı ve üç iki yenildi. Ee, bu karşılaşmada yine her iki ekip de açık oynayacaktır ve ben yine goller bekliyorum. Kırmızı kart cezalısı bir oyuncusu var defansta Werder Bremen'in ve bir de orta sahada çok önemli olmayan bir sakatı var. Düsseldorf'ta da yine defanstan ve orta sahadan e, sakatları var ama bu yine golleri beraberinde getirecektir. Benim bu maçla ilgili tercihim üst olacaktır. Her iki ekipten de goller bekliyorum. Var oranı bir otuz, isteyenler bunu da değerlendirebilir ama ben üst e, tercihini öne çıkarıyorum. Oranı da daha güzel olduğu için dediğim gibi karşılıklı gollerle üste gidecek bir mücadeledir bana göre. Bir sonraki maçımıza geçecek olursak yüz on sekiz koduyla İngiltere Premier Ligi'nde saat on yedide Watford kendi evinde Wolverhampton'ı konuk edecek. Ee, bu iki takım en son e, İngiltere Federasyon Kupası'nda karşılaşmıştı. yedi Nisan tarihinde Watford'un sahasında ve normal süresi iki iki biten mücadelede uzatmalarda Watford gol atarak e, Wolverhampton'ı yenmişti. Şimdi puan durumlarına baktığımızda iki takım da e, ilk altının hemen arkasından geliyor. Ne düşme ne çıkma sorunları yok. İki takımın da kafası rahat ve açık futbol sergileyeceklerdir. Wolverhampton e, en son Arsenal'i kendi evinde yenmişti üç bir hatırlarsınız. Watford da Huddersfield'i yendikten sonra kendi evinde Southampton'la bir bir berabere kalmıştı. Yine açık futbol, tempolu güzel bir futbol bekliyorum ben. Wolverhampton tam kadro. E, Watford'a baktığımızda defansta Holebas şüpheli ama oynayabilir. Onun dışında Dini kırmızı kart cezalısı, önemli bir hücum oyuncusu e, Watford adına ama en azından onun yokluğunda Gerard Deulofeu olsun, e, Andre Gray olsun, bu tip futbolcularla yine gol bulabilirler diye düşünüyorum ben. Bu yüzden bu karşılaşmada tercihim benim karşılıklı gol var bir elli beş oranıyla kuponlarımıza girebilir diye düşünüyorum. Hatta üst oranını da bir seksen beş gibi çok yüksek tutmuşlar. Onu da alternatif kuponlarımızda neden olmasın diyorum ama öne çıkardığım tercih karşılıklı gol var olacak. Siz de bu şekilde düşünüyorsanız kuponlarınızın birini de değerlendirebilirsiniz. Bir sonraki maçımız yüz kırk dokuz koduyla Türkiye'de Fenerbahçe Trabzonspor'la oynayacak. Kendi sahasında saat on dokuzda başlayacak mücadele. Fenerbahçe en son geçen hafta Alanya maçında çok da iyi mücadele etmediği ve eksiklerinin olduğu mücadelede bir sıfır yenildi ama bir farktan, e, tarihi farktan kurtuldu diyebiliriz. Maalesef kötü top oynuyor Fenerbahçe ama şimdi kendi sahasında seyircisinin de desteğiyle, tabii bu biraz da derbi niteliğinde bir maç. Trabzonspor'la oynayacak. Uzun yıllardır Trabzonspor'un burada galibiyeti olmadığını da hatırlatalım. Trabzonspor'un beş maçtır üst üste galip geldiğini ve performansının gayet iyi olduğunu da hatırlatalım. Ekuban şüpheli görünüyor. Onun dışında bir sakatı cezalısı yok Trabzonspor'un ama Fenerbahçe'de Yine Mehmet Ekici e, kart cezalısı İsmail Köybaşı ile birlikte Serdar Aziz sakatlığı devam ediyor. Hasan Ali Kaldırım şüpheli görünüyor ama oynayabilir. Onun dışında Victor Moses sakat oynayamayacak ama dediğim gibi seyirci desteğiyle birlikte Fenerbahçe kendi evinde biraz daha farklı oynuyor ve yine gol bulacaktır. Trabzonspor'un da golünden şüphem yok. Karşılıklı gol var, sağlam olacaktır. Oran yeterli diyorsanız özellikle yurt dışındakiler için bir kırk beşin üstünde oran olacaktır. Karşılıklı gol var. İlk tercihimiz olabilir ama onun dışında ben mücadelenin, yani siz yine iki iki, üç iki, dört iki böyle maç uçar gider diyorsanız siz bilirsiniz ama ben ilk golün mesela ilk yarım saat içinde gelmeyeceğini e, düşünüyorum ve ondan sonra da e, bir süre bir bir bulunursa bir süre bir bir maç gidebilir. Bir taraf yense bile iki bir kırılabilir ev sahibine ya da Trabzonspor'a diye düşündüğüm için yüksek orandan alternatif kuponlar için iki üç gol önereceğim. bir doksan gibi bir oranı var. Çok fazla gol beklemiyorum mücadelede. Onun dışında sistem kuponlarında bir bir biteceğini düşündüğüm için ben sıfır denemesi de yapacağım açıkçası. Siz de katılıyorsanız bu şekilde tercihlerinizi yapabilirsiniz ama dediğim gibi öne çıkardığım tercih karşılıklı gol var olacak. Bir sonraki mücadelemiz yüz yirmi iki koduyla Stuttgart Mönchengladbach'a konuk edecek. Kendi evinde Stuttgart'ta geçen haftaki mağlubiyetten sonra teknik direktörle yollar ayrıldı ve U on dokuz e, hocası, genç takımın hocası başına getirildi. altı sıfır yenilmişti Augsburg'a biliyorsunuz geçen hafta. Mönchengladbach'ta Leipzig'e kendi evinde iki bir yenilmişti. Stuttgart alt sıralardan kurtulmaya çalışıyor düşme potasında. Gladbach'ta Avrupa potasında tutunmaya çalışıyor. İki tarafında puanlara ihtiyacı var. Gladbach'ta defansta bir isim sakat ve Stindi ileri uç oyuncularından yine sakat ama yine Plea önderliğinde ve Torgan Hazard eşliğinde yine goller bulacaktır bu deplasmanda. Stuttgart'ın da gollere ihtiyacı olduğu için, puana ihtiyacı olduğu için kendi evinde yine hücum oynayacağını, bol bol ileri çıkacağını ve gol bulacağını düşünüyorum ben. Sadece önemli oyuncularından orta sahada bir kırmızı kart cezalısı var. Bir tane de sakatı var arkadaşlar. Bu mücadelede yine karşılıklı gollerle üste gidecektir. Var oranı bir otuz yeterli diyorsanız kullanabilirsiniz ama üste de gidecektir diye düşünüyorum ben. Karşılaşmada öne çıkardığım tercih üst olacak güzel oranıyla. Bir sonraki maçımız üç yüz seksen beş koduyla işte bizim takımımız, çok fazla söze gerek yok. Belçika'da saat yirmi birde başlayacak mücadele. Zulte Waregem kendi evinde Cercle Brugge takımını ağırlayacak ve oranları iddaa da artık e, keşfetti. Zaten aralarında oynadıkları maçlar üç üst bile değil, dört altı aralığında bitiyor. Bakalım defansta bir tane sakatı var Zulte'nin. E, deplasman takımında çok önemli bir sakat cezalı yok. Forvetlerinden biri sakat ama az forvet değil. Yine iki takım da goller bulacaktır. Karşılıklı gol var bir yirmi beş orandan ya da yine bir yirmi beş orandan üst deneyebileceğimiz gibi bu mücadelede yüksek oran hedeflediğimiz, en azından alternatif kuponda deneyebileceğimiz kuponumuzda dört altı gol iki on orandan deneme yapabiliriz.
Ee, sağlamcılar var veya üst oynasın. Onun dışında Zulte Waregem yine iki gibi bir oranı var. Yüksek orandan onun denemesi de yapılabilir. Kendi evinde üç bir, üç iki gibi bir galibiyet alacağını düşünüyorum ben açıkçası. Ama sağlamcılar yine gollere gitsin dediğim gibi. Inter Juventus'a değinmiyorum. Yine videonun arasında anlattım size sebebini. Bir sonraki maçımız üç yüz seksen altı koduyla Belçika'da Gent kendi evinde Genk'i ağırlayacak. Birinin sonunda T var, birinin K var. K olan deplasman takımı şampiyonluğa giden takım ve şu an performansı oldukça iyi. Aralarındaki mücadelede üstünlüğü zaten bariz. En son Standard Liège'i üç bir yenmişti. Gent bu aralar performansı düşük. iki bir iki bir mağlubiyetlerden sonra Anderlecht'te de sıfır sıfır berabere kalmıştı en son. Orta sahada bir tane ismi var Genk takımının ama ileri uçta tabii Samatta ile birlikte, Trossard'la birlikte yine gol bulacaktır burada. Hatta galip de geleceğini düşünüyorum ben. Ev sahibinde de bir sakat ceza alıyor. Karşılıklı gollerle üste gidecek bir karşılaşma düşünüyorum. Ee, bir kuponumuzda üst deneyebiliriz bir otuz beş oranıyla, bir kuponumuzda da Genk galibiyeti bir altmış gibi güzel bir orandan neden denenmesin diyorum ben. Tabii hangisi hoşunuza giderse yine gollere gitmekte fayda var tabii. Üstü ön plana çıkarabiliriz burada. Ve cumartesi gününün son maçı yine sizler için yüz yirmi altı koduyla Rennes kendi evinde Paris Saint Germain'i konuk edecek. Bu bir Fransa Kupası mücadelesi ve final maçı arkadaşlar. Tek maç üzerinden oynanıyor. Ee, bu sene oynadıkları iki maçta da yine üç bir dört bir gibi Paris Saint Germain galibiyetleri vardı. Rennes de yine golcü bir takım, bu kupaya da asılacaktır. Baktığımız zaman ev sahibi takımda önemli bir şey yokken Paris Saint Germain'de Meunier'in sakatlığı var e, defansta ve Thiago Silva'nın sakatlığı var. Yine Verratti de oynamayacak ama Cavani, Mbappe ve Neymar üçlüsü yine birlikte sahada yer alacak. Burada da tabii gollere gideceğiz ama hani bir sıfır beşten Paris Saint Germain oynanmaz. bir yirmi oranı üst bence gerek yok ama ne yapabiliriz? dört altı gol oranını bir kuponumuzda değerlendirebiliriz. bir doksan gibi bir oranı var dört altı gol tercihinin. Bunu da bir kuponumuzda en azından alternatif kuponda değerlendirmeliyiz diye düşünüyorum. Ben cumartesi günü sizler için seçtiğimiz sekiz maç bunlardı. İnşallah doğru kuponlara denk getirebiliriz e, diye düşünüyorum. Ayrıca sitemizde Nisan ayında muazzam bir başarımız var arkadaşlar. Nisan ayına girdiğimizde bir Nisan şaka günü hariç geri kalan ilk on günde dokuz gün boyunca kuponumuz tuttu. Benim özellikle kuponum tuttu. Onun dışında on beş günde de sekiz kuponum daha tuttu. Yani yaklaşık daha ay bitmeden on yedi kuponum birden tutmuş oldu. Arda'nın da yine aynı şekilde Nisan ayında şu anda son on beş günde on bir kuponu tuttu. Yani sitemizde sizlere kazandırmaya devam ediyoruz. Burada yorumlarımızı dinleyip notlarınızı alacaksınız. Kafanıza seçip yatan maçlardan seçip sitedeki kuponlar tavsiyelerimizden de faydalanıp yine üç maç dört maçlık kuponlarınızı oluşturup kazanmaya devam edebilirsiniz. Kanalımıza abone olmak için şuradaki fotoğrafıma tıklayıp kanalımıza abone olabilirsiniz ve zil işaretine bastığınızda da video yüklendikçe bildirim gelir. Bir de sosyal medyalarınızda, Facebook'ta, Twitter'da, orada burada bizleri paylaşırsanız daha çok insana ulaşabilmemiz adına bu önemli. Hepinize teşekkür ediyorum. Bir sonraki kupon videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.